Dansçı Fare Fıstık. Bir zamanlar büyük bir ormanda küçük, sevimli bir fare yaşardı. Adı Fıstık'tı. Fıstık'ın en büyük tutkusu dans etmekti. Ne zaman bir müzik sesi duysa minik patilerini yere vurur, kuyruğunu hafifçe savurarak dans etmeye başlardı. Ancak diğer fareler onun bu tutkusunu garip buluyordu. Fareler dans etmez Fıstık. Biz yiyecek arar, delikler kazarız, diyorlardı. Ama Fıstık onları dinlemiyordu. Geceleri ay ışığında yaprakların üzerinde dönerek dans ederdi. Bir gün ormanda büyük bir panayır geldi. Müzikler çalıyor, insanlar neşeyle eğleniyordu. Fıstık merakla panayıra gitti. Orada büyük bir sahne kurulduğunu gördü. Üzerinde usta dansçılar gösteriler yapıyordu. Fıstık'ın gözleri parladı. Ben de orada dans edebilirim diye düşündü. Fıstık cesaretini toplayarak sahneye atladı ve minik patileriyle en güzel dansını sergilemeye başladı. Seyirciler önce şaşırdı. Sonra hayranlıkla karışık alkışladılar. Küçük bir farenin böyle zarif ve enerjik danslar etmesine kimse inanamıyordu. Panayırın sahibi Fıstık'ı yanına çağırdı. Sen harika bir dansçısın küçük dostum. Bizimle seyahat edip dans etmeye ne dersin, dedi. Fıstık çok mutlu oldu. O günden sonra Fıstık panayır ekibiyle dünyayı dolaştı. Sahneye çıkıp dans etti. Artık herkes onun ne kadar özel olduğunu biliyordu. Ve en önemlisi Fıstık artık özgürdü. Çünkü dans etmek onun için gerçek tutkuydu. Ve böylece Fıstık hayatı boyunca dans etti ve herkesin kalbini neşeyle doldurdu. Masal da burada bitti. Hoşça kal.